Birazdan.
Mehmet Fetihler Sultanı 44. Bölüm Fragman Analiz. Sultan Mehmet, ey peygamber övgüsüne namzet yiğitlerim, ey benim kahraman ordum, gayrı şafak sökmüş, tan atmıştır. Mehmet artık Fatih Sultan Mehmet oldu diye anlatacaktır. Bizans dükü de teslim olmaktan başka çaremiz yok diyecektir. Her şeyin bittiğini söyleyecektir. Askeri de siz bu şehrin mega düküsünüz diyerek cesaretlendirmeye çalışacaktır. Sultan Mehmet batıl zayi olmuş, Türk'ün fetihler çağı başlamıştır diyecektir. Beyazıt ise babam Konstantiniye'yi fethetmiş diyerek sevinecektir. Yeniçeri ağası Doğan Bey ise elbet şehitlerimizin hesabı sorulur diyecektir. Sultan Mehmet ise Çandarlı Halil'in iyileşmesini beklemektedir. Ali Bey, oturduğunuz bu taht kılıcınızın hakkı olarak artık sizindir sultanım diyecektir. Sonraki hedefinin de Roma olduğunu söyleyecektir. Çandarlı'nın iyileşmesini bekleyen Sultan Mehmet uyanınca İstanbul'u fethettiklerinin müjdesini verecektir. Herkes bu mücadeleden sultanın zaferle ayrılmış olmasına sevinmektedir. Verilen mücadele birçok şehidin kanıyla mübarek olmuş, zafer sultanın ve nice yiğidin mücadelesiyle kazanılmıştır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.